Ben gönlümü bu sevdaya salalı. Sevda bana, ben sevdaya alıştım. Allah nefsim hançerini vurdu vuralı. Dertler bana, ben dertlere alıştım. Dertler bana, ben dertlere alıştım. Nefsim hançerini vurdu vuralı. Le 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 vurdu vuralı. Dertler bana, ben dertlere alıştım.
Deli deli oldum, dağa taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime al.